Dur. Dur arkanı dön.
Durdum.
Kal öyle. Bak senin sırtındakilere bak. Bir sürü şey var sırtında. Benimki boş.
Ha, evet.
Şerefsiz seni.
<laughs>
30 tane şey almış, diyor ki ben yapabiliyorum. Kurosu diyormuş ismine. Kuzgunun soldaki bizi nasıl gördü lan?
Hmm. O soru işareti nasıl gördü lan?
Sus, geliyor lan, yürüme.
Bir şey olmaz ya.
Allah, merdivenden geliyor.
Enayi o. Koşa koşa geliyor bir de.
Allah.
Lan git lan.
Dur ben onun arkasından şey yapacağım. Salak. Enayi.
Yok bir şey orada yok. Sen hayal görüyorsun kardeşim.
Al canını al bunu, canını al.
Fıçık.
Al bunu, ruhunu al.
Al bunu geri gönder.
Bir şey diyordu karı.
Soldan geçiş var lan, gelsene.
Karı bir şey diyordu, onu dinlettirmedi ya bana.
Lan ne yaptın?
Ben çok sinirliyim şu an. Soldaki adamı öldür, ben de sağdakini öldüreyim.
Oh shit.
Yüzüne bakarak öldürürüm ben düşmanımı. Onu da sen öldür hadi.
Öldürdüm. Hıa!
Orada iki kişi mi var lan? Ya.
Karşımda bir tane daha var benim.
Bende de bir tane daha var.
Uuu, karşıdakiler izliyor. Ben bunu buraya gelince öldürürüm anca. Ne oldu lan?
Boru öttürdü de ben öldürdüm, sıkıntı yok. Saklan.
Tamam, saklandım. Şu adamı öldürmem lazım benim. Find him mi? Sus lan. İki tanesi bana geldi. Buradalar.
Geliyorum yanına.
Bekle bekle, dur, dikkat et.
Yavaş yavaş gel.
Sağından sana doğru gelen biri var.
Yok yok, gelemiyor. O arkalara gidiyor.
Buradan geçiyor, köprüden geliyor.
Köprüden kimse geçmiyor kardeşim ya. Aşağı indi, arkaya indim sandı o benim.
Heh, iyi, tamam. Tamam, güzel. Buradan ne oluyor lan? Buradan geçiş mi var? Aa, buradan gel gel. Gel gel, buradan geç, hiç uğraşma, gel gel. Tamam, ikinci bölüm işte, bak mis gibi.
<laughs> Geçemiyorum, canlı buradan aldım. <laughs>
<laughs> Boş ver yani, uğraşacaksın onlarla. <laughs>
Ama ya scrolls varsa kaçırdıysak?
Yoktur be.
Ne yapayım?
Ne o ya?
Oha, burası ne?
Ne o? Ne oldu?
Ya çok adam, çok adam.
Ay Allah, atlayamadım.
Gel şunları atlayalım çifti.
Ne oldu? Seni mi gördü?
Arkadaki öttürüyor bir şeyler. Ne yapacak ki? Nasıl geleceksin? Seni mi gördüler?
Yo. Ben aşağıdayım.
Yo, arkadakiler gel.
Üstü öttü o.
Ha, tamam, arkadakiler ölü gördü diye öttürüyor devamlı. Şu aşağıdakilere ışınlanıyorum.
He, okey.
Bak bak.
Aşağıdakilere...
Önüme bak.
Ah çok kötü yerde kaldım.
Cansu.
Bir şey yok, bir şey yok.
Şu aşağıdakiler ışından...
Bir dakika.
Ya gitti adamlar. Gitti ya.
Dur bir dakika dur. Bir şey yapıyorum.
Allah. Geçmiş olsun. Cansu.
Ananı avradını ne oldu gene?
Kaç.
Kaçmam. Şu aşağı ışınlanalım gel.
Ah!
Ananı atladım ben direkt. <laughs> Bir dakika. Dur kendimi fulllemem lazım. Biri tepemde.
Ben saklandım bir yere.
Ben de bir yere saklandım. Buradan öbür tarafa.
Kız sus dur. Tilkileri her zaman sevmişmiş. Kapıdakini öldürelim.
Yok etti yani.
Karı bir şeyler diyordu burada.
Üst kata mı çıkacağız biz?
Gel şunları öldürelim bir daha ya. Ben öldürmek istiyorum bunları.
Öldürelim. O ne? Burada ne var? Ha, şu hepsi şurada bak.
Nerede bu kekolar?
İşaretleyemiyorum ki.
Nerede?
Aa yukarıda biri var lan. Solda.
İki kişi mi var orada sanki?
<gasps> İki kişi var evet. Ben şuraya geçeyim bir dakika.
Tamam. Diğerine ışınlanabiliyorsan öndekini ben öldüreyim.
Işınlanabiliyorum.
Tamam. Işınlan. Öf be.
Üf be takıma bak ananı avradını.
Ne oyuncuyuz be. Gel altta da bir keko var.
<laughs> Az önceki yaptıklarımızı hiç çaktırma ama. <laughs>
<laughs>
Ya ben bunları yok. Ananı bir tane daha geliyor.
Oyunu öğreniyorduk biz orada ama. Aa! Cansu ben öldüm.
Aa! Ben gidiyorum o zaman, görüşürüz.
Toynakları var lan bu adamların, niye toynakları var?
Aldım seni gel. <laughs>
Aha bak bir şey diyor. Shut up technique save limited diyor size. The dots on your cape represent the remaining use of the cape technique.
İşte o bendekiler.
Approaching. Niye böyle çalıyor şarkı?
Bilmem.
Kaçak. Yeter yeter ya. Yeter ya.
Ne yaptın lan? <laughs> Saklandın mı buraya?
Şurada bir şey var mıydı ki?
Bilmem ki var mıydı? Yok muymuş? Zaten burası üstten kapalı baksana. Tek buradan geçebiliyoruz.
O tarafa gidil. Bence buralara gidiliyor ama ilk seferde değil.
Olabilir olabilir.
Aa bak burada shrine var, gel. Gel Can, soldan gidelim ya.
Dur bir dakika şunu öldürdüm de tepeden görmesin bizi diye. Şimdi bir dakika.
Double kill lazım değil mi? Ya da önce soldakini öldüreceğiz.
Bekle ben karşıya geçtim.
Yukarıdakiler görmesin seni, saklan da.
Dur şunu bir halledeyim de. Ortadakini de halletmem lazım bu arada.
Niye ya? Buradan gideceğiz işte bak suyun etrafından. Bir tane adam var burada.
Orada adam vardı sanki ama.
Bir tane var ama.
Önün... Ha tamam.
Önüne geçip öldürdüm var ya adamı.
<laughs> Karşında da var.
Aa, iki tane daha varmış burada. Neyse o gitti.
Bunu da kaldırayım da çaktırmadan dur. Altta da var yani, dikkat et. Alttaki üste çıktı, bence karşıya geçeriz.
Tam arkadakiler bizi görecek birazdan.
Gel gel. Buraya geçtik mi her şey tamamdır. Lan geçemedim.
Geçemiyorum.
Tamam ben geçtim. Ay, gel.
Ya dolmuyor ki hiç ya.
Bunu nasıl kıracağım?
Gelmeye çalışıyorum.
Çıkamıyorum ya.
Şu arkasını dönsün gitsin de. Okey. Fuck two.
Neyi gördü o tam olarak? Seni mi hissetti?
Beni hissetti evet.
Allah.
Saklan sadece biraz da duralım. Bir düşünelim ne yapacağız diye. Bak karşımda bak tapınak var.
Burada mı diyor? Burası ne? Burada biri var mı?
Onu koydukları yer diyor burası.
Ey ne ses? Ne biçim ses bu? Tılsım mı bulduk şimdi, ne oldu?
Galiba. Onu tuttukları yer burası dedi.
Ha. Hikayeye girdik.
Aa, babası var.
Eyvah. Aga. Yamiko. Yürüme sesi nereden geliyor ya?
Bu sefer farklı hissettim. Bilmiyorum, ben de uyuz oldum.
<laughs> Çok gıcık oldum.
Benim çocukluğumdu. Ritüelin yan efektlerinden birisi. Oğlum <laughs> ya yan efekt ne ya? İlaç mı bu?
<laughs> Oyundaki amaç ne? Amaç bu kızın hikayesiyle alakalı galiba.
Diyor ki bak bunlar zilmiş, tamam mı?
Onu bulacağız.
Bunlar babamın da diyor gördüğümüz üzere.
Ha. Evet.
Az önce izlediğin şey de babamı ve annemi nasıl öldürdüklerini
Kılıçla.
ışık adaptasyonuyla öldürdüklerini gördün diyor. Onu izledin diyor.
Ha.
Kaio Army mi diyor. Hayır diyor.
Askerlerimi diyor.
Kaio'dan daha önceydi diyor. Assaulted diyor. Buralar ele geçirilmişti diyor. Işık kardeşliği tarafından. Taiharo, Saigosen bir de Kaiho. One after another.
Bir de diğerleri.
Bunlar sanırım. We always managed to hold them back. Onları devamlı geri tutmaya çalıştık. Ancak Kaio gelene kadar dedi. Kaio'dan sonra sanırım bayağı sıkıntı olmuş. Soul Save Sign diyor yani merhametsiz katiller. Callous killers of young and old alike.
Like.
Yamiko.
Ya bizim adam da hiçbir şey söylemiyor. Sadece soru soruyor.
Annem ve babamın anasına şey onuruna yapıldı burası diyor. Bu kadın önemli birisiymiş.
Hmm.
Evet. Şeyleri, vücutları, cesetleri bulunamamış burada annesiyle babasının.
Okey.
Onların arkasından bir hani şey bile hani gömecek bir kemik dahi bırakmadılar tarzı konuşuyor. Sadece bu ziller. Korkuyu ve acıyı hissettim diyor bu anıda. Üzgünüm diyor senin kaybın için.
Üzgünüz.
De ünlem.
Ünlem. <laughs>
<laughs> Yeşil ışık verdi galiba.
<chuckles>
Bunları tak diyor.
Şu yürüme sesine şimdi.
Onları kullanabilirsin diyor ama seni bulduğumda geri vereceğim diyor. Kullansam da diyor. Vermeyeceğim. <laughs>
Vermeyeceğiz ki. <chuckles>
Benim artık abi. Mal kapanındır.
Ya ben onunla giderken ses çıkarırsa? Niye astık ki bunu?
Zaten öyle olacak mesela, ses vereceksin tamam mı?
Al işte geldi.
Sonra arkasına ışın... Abicim <laughs> havada yürüyor. Abim benim.
<chuckles>
Gördün mü ayakları toynak.
Ne? Ha?
Bak make noise.
Soldan git. Heh. Öldür onu şimdi sen gidip.
Enayi. Bu ne?
İyi bari kandırma da geldi oyuna, güzel.
Bu ne?
O ne? Bakayım.
Parladı sanki gibi geldi.
Açığa çıkınca mı böyle oluyor acaba?
Seni de keseceğim. Açıyorum. Onları çekerim. Ah, öttürecek burayı, öttürtme.
Kim öttürsün bir şey olmaz ya aman. Ben buradan gidiyorum, sağdan sağdan gidiyorum.
Kaçıyorum.
Hatta kapıdan da geçtim.
Ah, Cansu iki kişi bana geliyor.
Hiç de umurumda değil. Geçtim kapıdan. Ben nereye geldim lan?
Salak.
Ben gene aynı yere geldim.
<laughs> Cansu ne yapıyorsun?
Ben kayboldum. Ben nereye geldim ya?
Tamam dur, ben kaçtım. Seni göremiyorum. Sen çok uzaksın bana.
Dur şimdi. Önceki geldiğim yere geldim sanırım. Buraya atlayamıyor muyum lan? Biri hı yaptı.
Ona yapıyorlar bir şeyler ya. Sağdakileri öldürdün mü sen? Ben hepsini üst üste attım da orada öldürüp.
Hayır.
Biraz sinirliler abilerim. Geldim kız.
Ben birini indirdim. Bir karşıda biri var.
Ah! Solda biri var, dur.
Saklan istersen.
Saklandım.
Geldi mi o? Ha, gelmiş. <laughs>
Paranoyak oldum diyor. <laughs> Paranoyak değilsin, ölüsün. Geride bir şeyler var mıydı? Bak şurada bir şeyler var.
Şu adamı da öldürelim de rahat oynayalım burayı.
Burası niye böyle parlıyor mu? Ateş böcekleri.
Exit the area. Buradaymış lan area.
Cansu burada bir yer var.
Açılırsa inşallah.
Cansu burada mistik bir yer var.
Nerede? Ne oldu lan?
Hiçbir şey yok, bir şey yok. Ha, buranın kapısını açmışız.
Ha. Hı?
<laughs> Allah öldüm Cansu, gitmen lazım ya.
Nereye gitmem lazım onu anlamadım ama.
Sokayım ya. Bilmiyorum ki burası değil ama.
Buradan başa gene geri dönüyoruz.
Şeyi bak bas.
Exit the area şurada gözüküyor.
Şeyi. Tam kapı o zaman. Nasıl exit araya burayı gösterebilir ki?
O zaman
Başlangıç burası.
niye başlangıca gidiyoruz ki gene? Burayı gösteriyor. Bakayım. Exit the area diyor. Bu tarafı gösteriyor. What?
Nasıl?
Bak şu aşağıdaki tapınağı gösteriyor bana.
Ha, burası ekstra bir yerde o zaman.
Görsün mü?
Ha, böyle ekstra yerler var o zaman map'te.
Ha.
Biz çünkü evet buraya girmedik biz.
Doğru lan, biz buraya girmedik.